Müsaadenizle Mehmet Öğütçü ile başlayacağım ben. Sayın Öğütçü, Putin'in açıklamasıyla başlayalım dilerseniz. Şimdi sıcak bir açıklama. Beklenen bir durumdu. Daha önce sinyali verilmişti, kararname imzaladı. Putin diyor ki artık 1 Nisan'dan itibaren Rus bankalarında ruble hesabı olup ruble ile doğalgaz borcunu ödemeyenlere doğalgaz vermeyeceğiz. Böyle anladım ben. Nedir bu mesele? Ne anlamak gerekir? Enerji boyutunu da biraz konuşalım. Ekonomik boyutunu da mümkünse lütfen.
Şimdi Mehmet Akif Bey, bir savaş var. Ukrayna'da sıcak savaş var. Bunu gün be gün hepimiz yaşıyoruz.
Hı hı.
İnsani boyutlarında görüyoruz. Bir de ekonomik savaş var. Ekonomik savaşı Batı başlattı yaptırımlar şeklinde. Biliyorsunuz Rusya'ya yapılacak en büyük yaptırımlar enerji üzerinedir. Çünkü Rusya bir dünya enerji süper gücüdür. Ve Amerika transatlantin öteki yakasından Rusya'dan gelecek olan petrol ve petrol ürünlerine, doğalgaza ithal yasağı koydu. Ama Amerika'nın tuzu kuru. Rusya'ya bağımlılığı %3 bile değil. Dolayısıyla Amerika'nın ilan etmiş olduğu bu yaptırımın pratikte çok fazla bir değeri yok.
Hı hı.
Asıl Avrupa Birliği ülkeleri üzerinden uygulanacak olan yaptırımlar demeyeyim. Çünkü bunun adı resmen yaptırım olarak anılmıyor. Ama önümüzdeki bu yılın sonuna kadar 3'te 2 oranında Rusya'dan gelecek olan doğalgazın azaltılması, 2030'a kadar da sıfırlanması hedefleniyor. Bu çok ciddi bir siyasi, ekonomik enerji hedefi.
Nasıl yapacaklar bunu?
Gerçekleşir, gerçekleşmez.
İsrail'den gelen gazla mı yapacaklar mesela?
Ona da geleceğim istiyorsanız. Bu değişik yöntemler var ama Avrupa Birliği'nin bu konularda çok başarılı olduğunu söylemek zor.
Buyurun, peki, tamam.
Ama ilk defa çok güçlü bir siyasi irade görüyoruz. Özellikle Almanya'nın katılması dolayısıyla. Çünkü bu yaptırımlardan ve Rusya ile ilişkilerin bozulmasından, enerji işlerinin bozulmasından en fazla etkilenecek ülke Avrupa Birliği içerisinde Almanya'dır. Yaklaşık 60 milyar metreküp doğalgazını Rusya'dan alıyor. Yani Türkiye'nin %54'üne göre Türkiye'nin toplam ithalatına yakın bütün kaynaklardan aldığı.
%54.
Avrupa Birliği ülkeleri her yıl Rusya'dan, Gazprom'dan 155 milyar metreküplük gaz ithal ediyorlar. Bunun önemli bir kısmı boru hattından geliyor. Çok küçük bir kısmı da 15 milyar metreküp kadarı da LNG olarak geliyor. Sıvılaştırılmış doğalgaz olarak geliyor. Ve buraya ödediği para Avrupa Birliği'nin Rusya'ya her gün itibarıyla yaklaşık 500 ile 600 milyon avro civarında değişiyor. Yani Rusya'nın kasasına giren para. Sadece doğalgazdan.
Dolayısıyla bu çok önemli bir rakam. Bir de şunu düşünün, Rusya'nın biliyorsunuz rezervlerinin önemli bir kısmı yurt dışındaydı. 638 milyar doların 300 küsür milyarı Avrupa'daydı ve bu donduruldu. Dolayısıyla Rusya'ya karşı bir ekonomik savaş var devam eden. SWIFT'i de anlatmaya gerek yok. Ticarette de ciddi güçlükler var. Dolayısıyla burada Rusya'nın yaptığı, Putin'in ilan ettiği, bu gece yarısından sonra yürürlüğe girecek olan husus o ekonomik savaşa bir cevap. Biliyorsunuz bu yüzden rublenin değeri dolar karşısında %30'dan fazla azaldı.
Geri nasıl toparladı mesela? Şimdi ruble yine topladı kendini.
Şimdi tabii bu aslında ruble üzerinden ticaretin devam etmesi talebin arkasında bu yatıyor biraz da. Rubleyi güçlendirme arzusu. Bir de siz bana eğer ekonomik savaş uyguluyorsanız ben soğuk savaş döneminde bile sizle enerjiyi silah olarak kullanmadım ama siz kullanıyorsunuz şimdi, ben de karşılığını vermek istiyorum diyor. Bu uygulanır mı uygulanmaz mı? O şimdi tartışılıyor Avrupa'da. En son Scholz Putin'le birebir görüştü telefonda. Avusturya ve İtalyan başbakanları da görüştü ki bunlar Rusya'dan en fazla gaz alan ülkeler. Avrupa Birliği'nin temel pozisyonu, biz sizinle uzun vadeli sözleşmeleri imzaladık. Bu sözleşmeler avro temelindedir. Bu sözleşmeleri ihlal edemezsiniz. Biz avro olarak ödemeye devam edeceğiz diyor. Putin de diyor ki hayır diyor, Gazprom'un bu ödemeleri alan ayağı Gazprom Bank'tır. Orada bir hesap açacaksınız. İsterseniz eurolarınızı oraya yatırın ama rubleye çevrilip benim hesabıma, kasama girecektir diyor. Bu nasıl olacağını yarından sonra göreceğiz. Dolayısıyla
Sözleşmeye göre kim haklı? Yani bu tahkime giderse kim haklı çıkar?
şimdi
Gerçi dünyanın süper güçleri savaşırken yani
savaş koşullarındayız. Biliyorsunuz Rusya'da faaliyet gösteren BP, Shell, Chevron, ExxonMobil, Total hepsi çekildiler. Şimdi orada mesela BP'nin Rosneft'te 26 milyar dolarlık hissesi vardı. Ne olacak şimdi bu para? Yani üzerine soğuk su mu içecekler? Dolayısıyla hukuki olarak ciddi sorunlar birikiyor. Savaş sonraki dönemde bunlar konuşulacak. Ama şimdi öyle bir savaş hukuku uygulanırken tahkime mi gider gitmez mi gibi bir soru bence çok anlam taşımıyor.
Kimse önemsemez değil mi bunu yani?
Nasıl Batı önemsemez, oldu bitti var. Ama hukuken sorarsanız Rusya'nın böyle bir koşul getirme hakkı yok. Sözleşmede çok net bir şekilde ödemelerin avro üzerinden yapılacağı belirtiliyor. Zaten Putin de diyor ki siz avro üzerinden eğer ara çözüm arıyorsanız avro üzerinden Gazprom Bank'ta bir hesap açtırın. Daha sonra Rusya borsasında, Rus borsasında da bunu rubleye çevirin diyor.
Bunda neyi amaçlıyor Putin efendim?
Sanırım yani Putin elindeki silahları kullanmak istiyor. Nasıl Batı kullanıyorsa şu çatışma içerisinde. Ve bunu biliyorsunuz herkese teşkil etmiyor. Türkiye Avrupa Birliği'nden sonra biliyorsunuz Gazprom'un ikinci büyük müşterisi.
Ve dost olmayan ülkelere uygulanacaktır bu diyor. Bu ABD'yi, AB ülkelerini, Kore'yi, Japonya'yı ve İsviçre'yi kapsamaktadır. Bu sadece bu savaş sırasında elindeki kozları kullanma çabasıdır. Bir de bu gaz satışlarından Rusya'nın elde ettiği gelir sanıldığı kadar çok yüksek değil. Rusya esas parayı petrolden kazanıyor.
Petrol için de geçerli değil mi bu?
Petrol için de geçerli bu ama petrolü biliyorsunuz tankere koyduğunuz zaman
Tamam. Ne elde edecek Rusya mesela bunu rubleyle yaptığında? Putin ne elde etmiş olacak?
yani Putin elde edeceği şey
Ya da o ülkeler, mesela Almanya ne kaybedecek rubleyle ödediğinde bunu?
yani fiyat konusu galiba gündeme gelecek. Çünkü biliyorsunuz gaz fiyatları uzun vadeli sözleşmelerde şu anda 280-290 dolar her 1000 metreküp için. Ve bazı ülkelerde spot piyasa fiyatları öyle arttı ki yani 4-5 bin dolara kadar çıktı. Dolayısıyla fiyat istikrarını devam ettirmek bakımından Almanya için önemli bu kontratların devam etmesi. Spot piyasaya gidecek halleri yok. Ve Rusya dışındaki gaz imkanları da çok fazla değil. Amerika diyor ki merak etme diyor, ben sana kaya gazı LNG gönderirim diyor ama en fazla göndereceği 15 milyar metreküp, o da önümüzdeki 2-3 yılı bulabilir. Katar'ın kapasitesi dolmuş vaziyette. Onlar zaten Çin'e, Kore'ye, Tayvan'a satıyorlar. Daha yüksek fiyatla. Cezayir'den, Nijerya'dan gelenler de dişinin kovuğuna gitmez. Bu itibarla Avrupa Birliği'nin bu gazdan eğer çekiliyorsa, 4'te 3 azalacaksa çok acilen önümüzdeki kışı da hedefleyecek şekilde alternatifler bulması gerekiyor. Sizin de bahsetmiş olduğunuz İsrail gazı, isterseniz onu da tartışırız sonra, alternatiflerden bir tanesi. Irak'ın Kürt bölgesindeki gaz, Rusya'nın verdiği gaz fiyatının yarısına neredeyse çıkartılıp verilecek durumda. Türkiye açısından da büyük avantajlıdır. Doğu Akdeniz konuşuluyor. İran'a olan yaptırımlar kalkarsa eğer, o nükleer anlaşma canlandırıldıktan sonra İran'dan gelecek gaz düşünülebilir. Bunun dışında tabii ki LNG başka bölgelerden gelecek. Hızla inşa edilebilen FSRU dediğimiz tesisler düşünülebilir. Ama Avrupa Birliği açısından acil olan bir enerji tasarrufuyla en az 15-20 milyar metreküp tasarruf etmek, yenilenebilirde özellikle güneşte yatırımları hızlandırmak, nükleerle kömür tukaka ilan edilmişti, fosil yakıtlar, iklim değişikliği, yeşil mutabakat çerçevesinde. Şimdi sanırım iklim değişikliğini de yeşil mutabakatı bir süre unutacağız. Öncelik olan enerjinin arzıdır, kesintisiz gelmesidir. En pahalı enerji, en kötü enerji olmayan enerjidir. Bu itibarla kömür santralleri tekrar canlanacak Avrupa'da. Başladı bu. Nükleer santraller, Almanya'da 17 santral vardı nükleer santral. Tek tek kapatıldı hepsi, 3 tane kalmıştı.
Evet.
Son üçü de bu yılın sonunda kapanacaktı. Onlar da canlandırılıyor.
Doğu Akdeniz'le ilgili de müsaade ederseniz iki kelime söylemek isterim.
Doğu Akdeniz'i ayrıca konuşacağız efendim.
Tamam.
Ayrıca konuşacağız. Bunu yapabilir mi Avrupa? Enerji bağımlılığını 2030'a kadar Rusya'dan soyutlayabilir mi?
Yani Avrupa Birliği'nin geçmiş performansına bakarsanız çok güven verici değil. Çünkü ben Avrupa Birliği'ni yıllardır izlerim. Sürekli 2030 vizyonu çıkartırlar, 2050 ile ilgili beyaz kağıt çıkartırlar, yeşil kağıtlar çıkartırlar. Çoğunda da hedeflere ulaşılamamıştır. Benim tahminim, bir de Avrupa Birliği ülkeleri homojen değil. Yani Baltık ülkeleri, Bulgaristan, Slovakya neredeyse %90 bağımlı Rusya'ya gaz konusunda. Fransa'ya bakarsanız zaten %75'i nükleer. İngiltere %6 bile bağımlılığı yok. Avrupa Birliği ülkesi değil ama Avrupa çerçevesinde görürseniz. Burada en fazla etkilenecek olan ülke Almanya tabii ki. Dolayısıyla homojen olmadığı için benim tahminim
Finlandiya yine çok yüksek bağımlı.
çatlaklar çıkacaktır Avrupa Birliği içerisinde. Bu şu anda yok. Birlik görüntüsü veriliyor ama iş uygulamaya geldiği zaman, iş canını yakmaya başladığı zaman hem tüketicilerin hem de sanayilerin ve fiyatların yükselmesi durumunda bence çatlaklar başlayacaktır. Putin'in amacı da bu biraz galiba. AB içerisinde yeni çatlaklar yaratmak ve Washington'la olan stratejik ortaklığı tarihte olmadığı kadar Soğuk Savaş döneminden bu yana güçlenmiş olan transatlantik ortaklığı bir şekilde çatlatmaya çalışıyor gibi gözüküyor.
Rusya peki bununla doğalgazını diyelim vermiyor artık yaptırımlar ya da Avrupa almıyor. Ne yapar?
Şimdi Rusya uzun süredir bu ihtimali göz önünde tutarak Çin'e çalıştı. Yani özellikle Doğu Sibirya'da Irkutsk sahasından Çin'e bir boru hattı inşa edildi. 10 milyar metreküp kadar ama devede kulak bu. 155 milyara kıyaslarsanız. Ama Çin muazzam bir dev. Sürekli yeni gaz tedarikine ihtiyacı var. Dolayısıyla zaman içerisinde özellikle Power of Siberia dediğimiz boru hattı tamamlanırsa Çin'e olan doğalgaz ihracı artacaktır ve Rusya daha fazla LNG'ye yönelecektir. LNG tesisleri inşa ediyor biliyorsunuz. Hem Baltık tarafında hem Asya tarafında. Bu itibarla gazını dost ülkelere vermeye çalışacaktır. Ama hiç zannetmiyorum ki Avrupa Birliği tamamen Rusya'dan aldığı gazı kessin. Dolayısıyla ruble talebi bir süre sonra pragmatik bir çözüme kavuşabilir diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.